Merhaba arkadaşlar. Bugün yine Unity C Sharp derslerimize devam ediyoruz. Bir tane boş bir proje açtım. iki D bir proje. Ee, buna bir tane bir Game Object. Ha, bugünkü konumuz const, yani sabit değerler e, hakkında bir ders yapacağız. Bir tane bir boş Game Object yapalım. İsmi çok problem değil. Bir tane buna da C Sharp çıktı, şey C Sharp script oluşturalım. Buna da deneme diyelim. Burada verdiğimiz isimler çok problem değil çünkü C Sharp sadece konsol çıktılarını göreceğiz. Ee, C Sharp kısmı bizim için önemli. Şu Game Object'te de deneme scriptimizi verdik. Ve deneme scriptimizi açıyoruz. Tamam. İlk başta şu yorum satırlarını bir silelim. Şimdi bizim C Sharp'ta bir program yazarken, bir oyun yazarken ya da bir proje yürütürken birçok çeşitli türde değişkenlere ihtiyacımız vardır. Ve bazen bu değişkenlerimizin değişmesini istemeyiz. Çünkü bir hatayla onları değiştirebiliriz. Mesela örnek veriyorum. Her zaman tüm herkes tarafından kabul edilmiş bazı değişkenler, bazı bilgiler sabittir. Mesela haftanın kaç günü vardır? Bunu dışarı çıkıp sorsak herkesin tek bir cevap verecektir. yedi günü vardır. Ya da bir ay kaç günü oluşuyordur? on iki günden oluşuyordur. Bunun gibi ya da bir pi sayısını alalım. Pi sayısı nedir? İşte üç virgül on dört küsür küsür gider ama bu küsür küsür dahil üç virgül on dört sabittir. Ya da bir ışık yılını alalım. Işık yılını bilen bir insana sorduğumuzda işte saniyede üç yüz bin kilometre der. Bunun gibi sabit değerler vardır. Biz de yaptığımız uygulamada tabii ki ışık yılını ya da pi sayısını kullanmayacağız ama yaptığımız uygulamada bazı değerler sabit kalır. Mesela örnek veriyorum. Bizim e, yaptığımız uygulamada bir tane kullanıcı olmayacak mı? Ana bir karakterimiz olmayacak mı? Olacak değil mi? Normal şartlar altında. Ve ana karakterimizin mesela canı ne olacak? Örneğin belli bir rakam verelim. Standart yüz verelim. Hani e, oyunda bazı şeyler işte ilk yardım e, objeleri de toplasa ya da başka bir şekilde bir up, e, power up da alsa ama diyeceğiz ki biz ne olursa olsun e, bu bizim şeyimizin, e, oyuncumuzun canı yüzü geçemez. Her ne olursa olsun. O zaman ne oluyor? Bu oyuncumuzun canı e, artık sabit bir değer oluyor. Ya da bir F P S oyunu düşünelim. Oyunda birçok silah olabilir. E, ama sonuçta bir hani şey vardır. E, bir şarjör kapasitesi vardır. Atıyorum Desert Eagle adlı bir tabancanın şarjör kapasitesi on ikidir. Ama işte Kalashnikov'un şarjör kapasitesi örnek veriyorum otuzdur. Ama hani siz kalkıp bir Kalashnikov'a farklı bir şarjör takıp da bunu otuz beş kırk yapamazsınız. Onun şarjörü bellidir ve şarjör kapasitesi bellidir. O zaman buradaki şarjör e, kapasitesini e, atıyorum otuzsa bunu da bir sabit değer olarak kabul edebiliriz. Ya da işte e, bir oyuncu e, bir Desert, Desert Eagle aldığı zaman işte maksimum beş şarjör taşıyabilir. Daha üstünü taşıyamaz. Hani yolda bulup ya da düşmanlarda düşmanları öldürüp ele geçirse bile düşmanların e, şey bu Desert Eagle tabancasının alabileceği bir oyuncu üzerine maksimum alabileceği şarjör sayısı örnek veriyorum beştir. O zaman buradaki işte Desert Eagle şarjör max sayısını da eşittir beş yaparsak e, bu da bir sabit değer olur. Neden peki sabit değer yapıyoruz? Çünkü yanlışlıkla e, ya da başkası da bir, bir proje olduğunu düşün, birçok insanın çalıştığı. Hani o belki yanlışlıkla değiştirebilir bu değeri ya da siz yanlışlıkla değiştirebilirsiniz. İşte değiştirilmesini istemediğiniz sabit olan e, değişkenlerimizi sabit const yapıyoruz. İşte bunun için ben yine her zamanki gibi bazı şeyler aldım, notlar aldım. Bu notlara bakalım ve konumuzu işlemeye çalışalım. Şimdi normalde bizim kullandığımız kelime const. Const aslında constant İngilizce kelimesinden çıkmış, yapmışlar ve bunun da Türkçe karşılığı sabit demek. Şimdi const yazdığımız zaman bakın ee, burada bir şey yazmıyor. Yani const olarak kabul ediyor. Atıyorum işte integer ya da bunu float yapalım. Float pi sayısı üç virgül on dört f. Evet, bu şekilde bir const, bir sabit değişken tanımladık. Aynı zamanda sabit değişkenler hafızada normallere göre daha az yer kaplar ama ne kadar daha az yer kaplar bilmiyorum. Öyle bir şey e, okudum, duydum. Ondan sonra e, daha e, RAM tarafından daha kullanışlı oluyor. Ama bizim buradaki asıl kullanışımız e, yani oyunda değiştirilmesini istemediğimiz değişkenleri const yapıyoruz ki hani büyük bir proje ise başkası yanlışla değiştirmesin ya da siz kendiniz tek bütün projeyi tek başınıza yapıyorsanız e, ilerleyen aşamalarda bu değeri yanlışla değiştirmeyin diye. Tamam. Bir sonraki kaydımız devam ediyor mu? Ediyor. Bir sonraki e, kısma gelelim. Bir değişkenin değeri atandıktan sonra değiştirilemez. Evet. Biz bu const'u atadık ve pi sayısına geldik. Şimdi start'a gelelim. Biz bu pi sayısını görebiliyoruz mu? Görebiliyoruz değil mi? Peki burada diyelim ki hayır kardeşim sen aslında dört nokta on iki idi. F.
Bakın bunu yaptığımızda kabul etmiyor. Atamanın sol tarafının değişken özellikle veya dizin oluşturucu olmalıdır. Sabit, float. Bakın sabit diyor. Const da bir sabit sayısı. Bunu kabul etmiyor ama şuna bir hemen yorum yapalım. Burada işte float işte çakma pi diyelim. Eşittir üç virgül on beş olsun. Tamam, gelelim. Şimdi bunu değiştirmeye çalışalım. Çakma pi eşittir beş nokta sekiz f. Bakın bunu kabul etti. Ama pi sayısını kabul etmiyor. Çünkü pi sayısının değeri e, şeyde ilk oluşturulurken değeri verilir ve bir daha bunun değeri değiştirilemez. Bunun sadece tek bir istisnası vardır. Biz bu pi sayısını yaptık ya, mesela örneğin bu pi sayısını yaptık. Ee, sonra dedik ki hani const, yine const olarak işte float olarak türü de aynı olması lazım. Atıyorum pi sayısı iki diyelim. Biraz mantıksız bir örnek oldu da bunun değerini biz burada kalkıp pi sayısı verebiliriz. Bakın yine pi sayısını const olarak sabit yapıyoruz. Aynı satırda veriyoruz. Aynı satırda veriyoruz. Ya normal bir değer verebiliriz ya da bu verdiğimiz değeri e, normal bir şekilde mesela şunu bakın şunu kontrol X kontrol V yaptığımızda bu çakma pi'yi bunu yaptığımızda hata verdi. Çünkü siz normal bir değişken, bu değişkeni siz normal yaptınız. Her an değiştirebilirsiniz program içerisinde. Bunu siz hayır ben değiştirmeyeceğim söz veriyorum deseniz de program bunu kabul etmez. Bu normal bir değişken olduğu için bu ve bu program içerisinde değiştirilebilme ihtimali olduğu için pi sayısı ve sabit değişken olduğu için normal değişkeni kabul etmez. Ama üsttekini niye kabul etti? Çünkü bu da bir sabit değişken. Bu da değiştirilemeyecekti ki. Hani değiştirilemeyeceği için başlangıç değerini, zaten bunun sonradan değerini veremezsiniz. Başlangıç değerini bu sayıdan verebilirsiniz. Peki bir saniye, ben o zaman başlangıç değerini şimdi değil de yine tamam sabit olacak bu. Ama ben bunu zaten bakın hani başlangıç değerini vermezseniz, hani ben burada kalkıp pi sayısı iki falan işte eşittir yirmi f yapsam abi olmaz mı? Bakın zaten burada hata verdi.
Bunu hemen girelim. Şuraya bakalım. Konsol. Bakın. Buraya geldi. Hani burada kabul ediyormuş gibi gözükse de aslında burada hata verdiği için aşağı gitmiyor. O yüzden burasını göstermiyor. O yüzden dolayı bir sabit sayı oluştururken başlangıç değeri burada verilmesi lazım. Yani o oluşturulduğu, değişken oluşturulduğu satırda verilmesi lazım. Ya başlangıç değerini siz bu verdiğiniz türe uygun şekilde verebilirsiniz ya da e, yine bir sabit değişken sayesinde e, başka bir sabit değişkenin değerini verebilirsiniz. Peki biz bunu birden fazla kullanmak istiyoruz. Mesela atıyorum örneğin const. Sadece tabii ki float değil. Biz bunu string, bool, yani herhangi bir değişken türünde yapabiliriz. Şimdi const mesela string olsun. Tamam mı? Bir satırda birden fazla e, şey verebiliriz. E, string türü, pardon, bunu int yapacağım. E, bir satırda birden fazla e, değişken tür, değişken verebiliriz. Mesela normalde biz hani şu ilk başta şunu göstereyim. Mesela diyoruz ki int işte a eşittir beş virgül b eşittir yedi virgül c eşittir sekiz gibi gibi bir satırda birden fazla nasıl e, değişken oluşturabiliyorsak const'ta da aynısını yapabiliriz. Mesela const işte int işte ne diyelim haftanın haftanın gün e, gün sayısı eşittir yedi virgül e, bir aydaki gün sayısı eşittir otuz virgül bir yıl yıldaki gün sayısı eşittir üç yüz altmış beş gibi gibi. Hani bir e, satırda birden fazla yine değeri verilmek kaydıyla birden fazla değişken, aynı türde değişken tanımlanabilir. Tamam, bunu da geçtik. Bakalım başka ne, ne notlar almışım. Bir değişkenin değeri program boyunca sabit tutulmasını ve bu değerin hiç değiştirilmesini istersek o zaman değişkenimizi const, const yapmamız lazım. Şimdi biz bunu yaptık. Bunun değiştirilemeyeceğini söyledik ama yine de bir değiştirmeye çalışalım. Şimdi biz burada A değişkenini verdik ya, A beş haftanın günleri sayısı yedi. Mesela A eşittir haftanın günlerin sayısını verebiliyoruz mu? Verebiliyoruz değil mi? Çünkü burada bir değişiklik yok. Buradaki değerini bir int değişkeni verebiliyoruz. Peki tam tersini yapalım.
Haftanın günlerin sayısı eşittir A desek veremiyoruz. Bakın da sabit diyor. Yani ne demektir? Ee, bunun biz burada bunu yaparak anlamı nedir? Biz bunun değerini değiştirmesini istiyoruz. Ama bu sabit bir sayı const yapıldığı için bunun değerini değiştirilmiyor. Şimdi bunu da yazdık. Yani değiştireni yapıldıktan sonra değiştiremiyoruz bütün program boyunca. Sadece verdiğimiz verdiğimiz e, değeri programda okuyabiliriz. Üstüne tekrar set yapamayız. Yani değiştiremeyiz. Const bir değişkeni tanımlarken genel olarak tüm harfleri büyük yazılır ama bu şart değildir. Bu e, şimdi nasıl ki bir değişken e, oluştururken ilk harfi küçüktür, sonrakiler e, eğer birkaç kelimeden oluşuyorsa ya arasında alt çizgi konur ya da ikinci harfleri e, şey, ikinci, üçüncü kelimenin sonraki kelimenin ilk harfleri büyük yazılır. Bunun sebebi nedir? Kodu baktığımızda okuyabilmenin kolaylığıdır. Yani şimdi şu var. Bir aydaki gün sayısı. Şimdi bak bu şekilde mi kolay okunuyor? Yoksa şunların hepsini küçük yapalım. Bu şekilde mi kolay okunuyor? Şimdi tamam biz bunu şu an biliyoruz. Bunu okuyabiliriz ama normalde bu ne ya? Bir ne aydaki gün nasıl bir değişken oluşturmuşlar deriz. Hani okunabilmesi için const'ta da genelde program cami, camiasında mesela atıyorum const yine int olsun. Ee, şeyleri değişkenin türünü, yani pardon değişkenin adını eşittir üç yüz bin. Değişkenin adını e, tüm harfleri büyük yazılır. Bu şart değil. Uyup uyumamak size kalmış. Peki bu niye? Ha, buna baktığı zaman, kodu okuduğu zaman ha bak bir dakika bu büyük. Demek ki bunun sabit olması lazım. Böylece programcı bu değişkeni kullanmak istediği zaman, yani şuraya gelip atıyorum bak ışık yılını yaptığı zaman ha bak buradaki şey diyor. Büyük diyor. O zaman diyor normal kurallar çerçevesinde diyor. Bu büyük olması lazım diyor. Bakıyor ki sabit. Evet diyor. Sabitmiş diyor. Yani kodun okunmasını, kodun kullanılması kolaylık açısından büyük yapılabilir. Bu tamamen kullanıcıya bağlı bir şeydir. Bu tarz şeyler özellikle büyük projelerde ya da bir şirkette çalışırken bu tarz ufak tefek kurallar çok önemlidir. O yüzden e, bu tarz şeylere uymak yani sizin kod yazma alışkanlığınız açısından iyi bir şeydir ama illaki yapacaksınız diye bir şart yoktur.
Const değişkeni tanımlarken tanımladığı kod satırının değeri atanmalıdır. Tamam, bunu bahsettik. Bir değişken mutlaka atanmalıdır. Ha, aynı satırda atanmalıdır. Const değişkeni tanımladıktan sonra programın ilerleyen kısmında o değişkenin değerini değiştiremeyiz. İlk verdiğimiz, ilk başta verdiğimiz değer sabit kalır. Tamam, bundan bahsettik. Const değişkeninin const değişkenin değeri başka bir değişken almasını istiyorsak alacağı değer türü de mutlaka başka bir const değişkeninden gelmek zorunda. Bununla bahsettik. Eğer sen bunun değişkenini başka bir değişkenden gelmesini istiyorsan o değişken de mutlaka const türünden ve aynı türde olmak zorundadır. Bunu kastediyoruz. Const değişkenin örnek pi sayısı, ışık yılı, bir haftanın günlerin sayısı, bir yıldaki ayların sayısı, bir yıldaki günlerin sayısı gibi. Tamam. Bir satırda aynı türde birden fazla const değişkeni tanımlayabilir. Tamam, bunları da hepsini yazmışız. Heh, diziler const olamaz. Başka şeylerde de kısıtlamalar var ama hani genel anlamda en çok kullanılan şeylerden bir tanesi dizi olduğu için mesela biz şimdi int atıyorum dizi diyelim. Ee, şey int tabii şunu yapmamız lazım. Dizi sayılar diyelim. Sonra buna mesela başlangıç değerini verebiliriz, değil mi? İşte bir virgül, iki virgül, üç virgül gibi. İşte biz bir dizi yaptık mı? Yaptık. Peki tamam. Aynısını const'ta da yapalım o zaman. Const. Babacığım ben bir int dizisi yapmak istiyorum. İzin vereceğim mi bana? Bu da e, dizi sabit diyelim. Eşittir. İşte iki virgül üç virgül dört. Niye vermiyor? Bakın deneme dizi sabit atanan ifade sabit olmalıdır diyor. Deneme dizi sabit. Deneme şuradan geliyor. Class'ın ismi. Dizi sabit buradan geliyor. İfade sabit olmalıdır diyor. E tamam, sabit yaptık. Yani neyse, buradaki tam anlamını neyi kastediyor bilmiyorum da deneme sabit olmalıdır. E, sabit yaptık arkadaşım, al sana sabit. Peki o zaman dizi sabit atıyorum sıfırıncı değerini üç yapsak burada kabul etti. Ama bu da kabul etmedi. Bakalım şey kabul edecek mi? Unity C Sharp. Bak burada direkt hata veriyor. The expression being asserted must be constant.
İfade diyor. Dizi sabit must be constant olmak zorunda diyor. Yani şunu tam anlayamadım ama sonuçta şu var, hata veriyor, gördük. Hani bir şey, bir dizi, bir array şey olmuyor. Const int e, tamam aynısını yaptım. Hani bakın burada da hata verdi. Yani dizi yapılamıyor. Şimdi tamam, bunları yaptık. Asıl sabitler bu kadardı. Bunlar için e, bilmiyorum bir örnek yapmaya gerek var mı? Yani çok da yok. Yani sonuçta bizim e, şeyimiz e, const ifadesi çok çok kullanılan bir şey değildir. Ben bile bugüne kadar hiç kullanmadım açıkçası. Hiç ihtiyaç duymadım. Ama e, gerçekten ciddi projelerde kullanılır. Eğer bir gün gün gelir kullanmak isterseniz e, bu videoyu izleyebilir ya da başka internetten videolara bakabilirsiniz. Herkese teşekkür ederim izlediğiniz için. Herkese iyi günler.